Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink'in dünkü Vietnam'ın ikinci gün konserinde üyeler sahnede performans sergilerken bir fan korumaların ve Blackpink'in yaptığı onlarca uyarılara rağmen uyarıları dikkate almayıp sahneye büyük bir ayı fırlatıyor ve üyeler bu durumdan rahatsız oluyorlar. Lisa sinirli bir şekilde ayıyı alıp atan fana doğru fırlatıyor. O görüntülere bakalım.
Ni do zadnjeg leta, ni do kraja sveta, sudbina je moja kleta. Ova duša nema dom, ova duša nema ton, crne zore sveće gore, moje more. Moje more, moje more.
Em yêu tay này sách Birkin, em yêu tay kia Richard Mille, em yêu nghe nhạc hay là phải talking, em yêu thích.
Şimdi diyeceksiniz ki alt tarafı bir oyuncak ayı, ne olmuş sahneye fırlatsalar? Şöyle bir şey var. Fan kılığında konsere gelen bir sürü anti var. Ve onların amaçları çok farklı. Üyelere zarar vermek için geliyorlar. O oyuncak ayı dediğimiz şeylerin içerisine kesici aletler, kameralar yerleştiriyorlar. Ve Blackpink birçok kez bu durumla karşılaştı. Bu yüzden sahneye bir şey atılmasına izin verilmiyor. Ve onca uyarılara rağmen izleyicinin yaptığı bu davranış gerçekten çok yanlış. Sizin düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Hoşça kalın.